Ah, ah. Yeni bölüm. Yeni bölüm. Clara. Marketine gidelim. Ah, markete gideyim şöyle arabamla.
Benim o telefonumu niye aldın sen?
Baba, video çekiyoruz.
Zürafanın motoru ta nereye gitti? Sadece zürafanın kendisiyle kurtarabiliriz onu. Zürafa, git kurtar kendini.
Ah, gelin satayım.
Arkadaşlar, şu an zürafa kendini kurtarıyor.
Gelin gelin, sularım var, keklerim var. Çok güzel şeylerim var. Gelin güzel güzel kekler alın.
Zürafa kendini kurtardı.
Gelin kekler alın. Gelin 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 gelin.
Geliyorum.
Ama o gel ama abi.
Ne ya?
Tut.
Zürafanın müşteri hakkı var bir şey almaya. Zürafa yaşamıyor mu?
Merhaba. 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 Ben bir tane bir şey alabilir miydim? Ne alacaksınız söyleyebilir misiniz? Bir tane içecek ve bir tane kek alabilir miyim?
Kola kola.
Tamam, alabilirim. Şimdilik. Ah. Ah. Suyu da alalım. Şöyle açabilir miyim? Geri gidebilir misiniz? Tamam beyefendi. Şöyle alınız. Size iyi günler, afiyet olsun. Teşekkürler beyefendi. Şunları alayım da yerden. Ay be. Oh, oh, geldim. Kekimi yiyeyim bari. Suyumu da içeyim.
Zürafayı hala kurtarmaya çalışıyoruz.
Çöpe gitsinler. Yedim zaten.
Ayakları 180 numara zürafa.
Ah, çok güzel, neyse gideyim.
Zürafa. Arkadaşlar, size bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, size çok önemli bir bilgi. Ya ne olur? Arkadaşlar, size çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Zürafanın ayak numarası 2.
Hayır.
Your body if you come.
Kaan.
Son dakika haberleri. Bir kayıp, bir hırsız, bir sürü altın çalmıştır.
O da zürafa.
O da bir insandır. Hırsız bir zürafadır.
Hayır, zürafanın ne işi var bu işte?